Selamlar herkese, ben Özgür. Bugün bir oyun incelemesiyle karşınızdayım. Hemen buradan da görmüş olduğunuz gibi Blasphemous 2 oyununun incelemesiyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ilk oyun 2019 yılında çıkış yapmıştı. Sevilen de bir oyun olmuştu. İlk başta çok konuşulmamıştı ama ardından konuşulmaya başlanmıştı. Metroidvania Souls-like türünde bir oyun ve önümüzdeki günlerde de bu Blasphemous'ın ikinci oyunu çıkış yapacak. Sağ olsunlar bana çok önceden oyun kodu gönderdiler. İşte 23 Ağustos gibi bir şeyde çıkıyor galiba. Siz bu videoyu sanırım ki 19 Ağustos gibi bir tarihte izliyorsunuz. Ama bana bu kod 25 Temmuz'da geldi. Yani ben çok uzun zamandır bu oyunu oynuyorum. Aslında çok uzun zamandır bu oyunu da oynamıyorum. Çünkü bitireli oldu bayağı. Siz bu videoyu çok sonrasında, ya bu videoyu çok sonrasında çekiyorum. Yaklaşık 10 gün gibi, 12 gün gibi bir sürede bitirmiştim. Ve Baldur's Gate'den önce bitirmiş olmak da beni açıkçası çok mutlu etti. Çünkü Baldur's Gate'e tamamen kapanmış durumdayım şu anda. Oyunun tüm detaylarına girdiğim detaylı bir inceleme yapmak yerine oyunun artı ve eksilerini söylemek istedim sizlere. Zaten iki tane artısı var, iki tane de eksisi var ama artılar tabii ki güzel artılar. İsterseniz hemen videoya geçelim, bakalım oyun artı ve eksi olarak bizlere neler sunuyor. Blasphemous'ın ilk oyunu çıktığı günlerde çok konuşulmamış ancak sonrasında zorluğu sebebiyle ve elbette kalitesi sebebiyle konuşulmaya başlanmıştı. Özellikle sanat tarzı ve evreniyle birçok oyuncunun ilgisini çekmişti. Metroidvania Souls-like türündeki oyunun ikinci oyunu da aslında bir hayli ilk oyuna yakın. Dilerseniz ilk artımızla oyunun detaylarına geçelim. Oyunun bana göre ilk artısı yine atmosferi ve sanat tarzı. Oyun benzer bir sanat tasarımına sahip ilk oyuna göre. İlk oyunda İsa ile ilgili görüntüler dine karşı çok açık ve net göndermeler vardı. Oyunda bu tarzı yine daha karanlık bir sanatla birleştirip bizlere sunuyordu. Bu oyunda da bu sanat tarzı aynen devam ediyor. Sadece dine olan göndermeler daha az diyebilirim. Bu arada oyunun ismi de kafir anlamına geldiği için göndermelerin ve görüntülerin ne tarzda olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Renk kullanımı, düşman tasarımı ve çevre tasarımı da kullandığı sanat tarzını destekler nitelikte. Ara sahnelerdeki hikaye anlatımı ve animasyonlar da bir hayli güzel olmuş. Oynarken birçok kez bu konu üzerinde değerlendirdiğimde Elden Ring oynuyormuş hissine kapıldım. Yine bu tarafta atmosferi destekler nitelikte çok kaliteli bir seslendirme olduğunu da belirtmekte fayda var. Gelelim ikinci artımıza, oynanış kısmına. Oyun videonun başında dediğim gibi Metroidvania Souls-like türünde. Klasik bir şekilde save noktaları az bulunuyor ve düşmanların saldırı tarzlarını öğrenme üzerinden ilerliyor. Yine tasarımlardan dolayı ve ilk oyundaki kaliteli oynanışın korunması sebebiyle savaşlara girmek eğlenceli. Ancak oyunun başında silah seçiyorsunuz ve kullandığınız silaha göre bazı düşmanlar sizlere daha zor gelebilir. İlerledikçe aldığınız yeni silahlar ve özelliklerle birlikte oyun elbette daha da açılıyor ancak bu sefer de farklı düşmanların gelmesiyle oyun zorluğunu koruyor. Bu yüzden oyunda rahatladığınız çok bir bölüm olmuyor diyebilirim. Harita tasarımında klasik bir Metroidvania türü görüyoruz. Başta gidebildiğiniz yerler kısıtlı ancak kazandığınız yeni özellikleriyle birlikte gidebildiğiniz yeni bölgeler oluyor ve haritanın her köşesini sürekli gezmek zorunda kalıyorsunuz. Bu da oyunun tamamından verim almak için güzel bir detay. Souls-like oyunlardan farklı olarak şu tarz bir mekanik var. Bildiğiniz gibi Souls oyunlarında öldüğünüz zaman yeni yetenekler açtığınız veya seviye atladığınız puanlar gider ve tekrar aynı düşmanı ölmeden öldürmeniz gerekir. Bu oyunda öldüğünüz zaman puanlarınız gitmiyor. Onun yerine büyü kullanmanızı sağlayan mana diyebileceğim barınız kademeli olarak düşüyor ve düştüğü zaman onu tekrar dolduramıyorsunuz. Doldurmak için haritada öldüğünüz yerlere tekrar gidip kilidi açmanız gerekiyor.
Eğer buralara gitmezseniz büyü tarzındaki özelliklerinizi kullanamıyorsunuz ki bu da sizi savaşlarda büyük bir dezavantaj veriyor. Gelelim eksilere. Oyunda aslında eksi diyebileceğim şey çok fazla yok. Ama aklıma gelen en büyük eksi olarak bossları ve genel olarak düşmanları söyleyebilirim. Evet, düşmanların tasarımı güzel ve savaş keyif veriyor. Ancak her düşmanın belli bir saldırı tarzı var. Sadece o şekilde saldırıyor. Düşman sayısı da en azından başlangıçta çok olmadığı için sürekli aynı tarzda düşmanlarla karşılaşıyorsunuz. Ve bu da sürekli aynı savaşa giriyormuşsunuz hissi uyandırıyor. Bu sorun oyunun ilerleyen saatlerinde çözülüyor ancak boss tarafında bu sorun hiç çözülmüyor. Boss savaşlarından normalde benim beklediğim birkaç farklı saldırı tarzının olması ve neyi ne zaman kullanacağını bilmemem. Ancak bu oyunda bossların 2-3 farklı saldırı tarzı oluyor ve her zaman aynı sırayla saldırıyorlar. Bu da reflekslerinizi kullanmanızı gerektirmeyen bir durumu ortaya çıkarıyor. Haliyle de boss savaşlarının ilk dakikaları çok keyifli, geriye kalana da sadece tuşlara basıyormuş hissiyatıyla devam ediyor. Yine de bu kadar eleştirmek istemem çünkü genele baktığımızda savaş kısmı ve genel olarak oyun keyifli. İkinci eksi olarak da şunu söyleyebilirim. Evet, ilk oyuna göre geliştirmeler ve yenilikler var. Ancak bu oyun bana ikinci oyunmuş gibi çok da hissettirmedi. Sanki ilk oyunun devamını oynuyormuşum gibi his uyandırdı. Bu elbette bazılarınız için eksi de olmayabilir ancak çoğu şeyin ilk oyuna çok yakın olması acaba ilk oyun üzerine çok da koyamamışlar mı hissi uyandırdı bende. Toparlamak gerekirse Blasphemous 2 benim çok beğendiğim bir oyun oldu. Zaten başlığa da yazdım büyük ihtimalle ama tam olarak Steam Deck'lik bir oyun. Ben de oyunu tamamen Steam Deck'te oynadım ve çok memnun kaldım bu deneyimden. İşte sadece uzanıp yerlerde oynamak yerine ne bileyim yolda da oynadım. İş yerine gittiğimde mola verdiğimde de oynadım. O yüzden çok hoşuma gitti ve oynaması daha da kolay oldu bu şekilde. O yüzden Blasphemous 2 kesinlikle benim beğendiğim bir oyun oldu. Dediğim gibi videoda zaten eksi olarak ilk oyuna çok fazla benzemesini söyleyebilirim. Ama onun dışında gayet her şey güzeldi diyebilirim. Peki sizler oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu oyunu bekliyor musunuz? İlkini oynamış mıydınız? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.